Televizyonlarda izlediğimiz hayatta kalma programları bizleri hem eğlendirir hem de eğer başımıza böyle olaylar gelirse neler yapmamız gerektiğini öğretir. Vahşi doğaya düştüğümüzde neleri yemeliyiz, nasıl ateş yakabiliriz, hayatta nasıl kalabiliriz ve kurtuluruz sorularının cevabını bu programlar sayesinde bulabiliriz. Fakat aldığımız bilgileri doğru olarak anlayabiliyor muyuz? Asıl soru burada. Karşınızda hayatta kalma hakkında yanlış sekiz bilgi. Doğru yemeği bulmanız gerekecek. İnsan vücudu aslında vücudun yağ depolarıyla haftalarca yaşayabilir. Bu noktada hayatta kalmak için sizlere doğru yiyecekler gereklidir. Çünkü insanların birçoğu açlık yüzünden değil, yedikleri gıdalardan zehirlenerek, hastalık kaparak ya da yaralanarak ölmektedir. Ayılardan kaçabilirsiniz. Hayır, bir ayıdan kesinlikle kaçamazsınız. Tabii ki Usain Bolt kadar hızlı koşmuyorsanız. Öncelikle koşma fikrini kafanızdan çıkarın çünkü ayılar insanlardan çok daha hızlı hareket eder. Su altında köpek balığı görürseniz hızlı yüzün. Hayır, bunu da yapmayın. Eğer bir köpek balığının size geldiğini görürseniz ondan yüzerek kaçmanız mantıksızdır. Çünkü bu canlılar sizden daha hızlı hareket edecektir. Bunun yerine size gelen köpek balığının burun kısmına ya da solungaçlarına doğru vurmaya çalışın. Bu köpek balığını rahatsız edecek ve sizden uzaklaşmasını sağlayacaktır. Bir helikopter beni kurtarabilir. Bazı zamanlarda bu da olmaz. Çünkü helikopterler bazı bölgelerde uçamaz. Eğer yüksek bir dağdaysanız bir helikopterin oraya gelmesi mümkün olmayacaktır. Çölde hemen su aramaya başlayın. Böyle bir şeyi sakın yapmayın. Eğer çölde kalırsanız ve güneş tepenizdeyken su aramaya başlarsanız pek şansınız kalmıyor. Çünkü havanın en sıcak olduğu zamanlarda su ararsanız çok daha fazla terlersiniz ve vücudunuz su kaybetmeye başlar. Çoğu insan bu sebepten dört saat içinde ölmüştür. Bunun yerine geceyi bekleyin ve sıcaklık düştüğünde su bulmaya çalışın. Suyu kaynatmak suyu yüzde yüz temiz yapar. Aslına bakarsanız tam olarak yapmaz. Suyu kaynatırsanız içindeki mikrop ve bakterileri öldürmüş olursunuz. Fakat içindeki kir ve pislik suda kalmaya devam edecektir. Bunun yerine suyu kaynatmadan bir parça kumaş ya da gömleğinizin bir parçasıyla suyu süzüp öyle kaynatın. Bu şekilde daha temiz bir su elde edersiniz. Yosunlar sadece ağaçların kuzey tarafında yetişir. Bu yanlıştır. Eğer yeterli gölge ya da nem alırsa ağacın her tarafında büyüyebilir. Bu yüzden bunu kesin olarak algılamayın, güneş daha iyi bir kaynak olacaktır. Alkol sizi sıcak tutar. Bu efsane aslında oldukça tehlikelidir. Alkol sizin sıcak hissetmenizi sağlar fakat vücudun iç ısısını düşürebilir. Ya Merak'tan kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.